Ütüleme liposuction'ı tercih etme nedenim, en önemli nedeni liposak-, ütüleme liposuction'la tek bir seans içerisinde, e, dediğim aşamaları uygulayarak istediğim kadar bir bölgeyi inceltebiliyorum. Oluşabilecek en az düzensizliklerle ve düzensizlikler oluşmadan belki. Diğer yöntemler işte lazer liposuction veyahut da ultrason, e, dalgasını kullanarak yapılan liposuction'ı mesleğimin belli dönemlerinde de kullandım. Fakat o yöntemlerle bu ütüleme liposuction dediğim yöntemle olduğu kadar inceltemediğimi ve lazer veya ultrasonla yakılmış olan yağın tekrar başka bir bölgeye yağ grefti olarak verilmesinde önemli sorunlar oluştuğunu ortaya koyunca bu yöntemlerden diğer ütüleme, e, liposuction yöntemine geçiş yapmayı tercih ettim. Çünkü liposuction sadece bir bölgedeki yağı alıp o bölgeyi çöktürmek şeklinde değildir. Aslında liposuction vücudun şeklini vermek, vücudun konturunu düzeltme ameliyatıdır. Liposuction sırasında bazı bölgelerin yağını aldığımız zaman bazı bölgelere de aldığımız bu yağı verebilmemiz lazım. Tümel, ütüleme liposuction'da bunu rahatlıkla yapabiliyoruz. Ama diğer yöntemlerde yağ hücreleri aşırı bir şekilde tahrip edildiği için, yakıldığı için bunu tekrar yağ grefti olarak kullanmamız sorun oluşturmaktadır.